Erzurum'un Çat ilçesi dört nokta dokuzluk depremle sarsıldı. Erzurum Valisi Okay Memiş deprem bölgesinde inceleme yaptı. Bölgede ağır veya orta hasar tespit edilmediğini söyledi.
Bu bölge Kuzey, Kuzey, Kuzey Anadolu fay hattıyla Doğu Anadolu fay hattının kesişme noktası ve dolayısıyla deprem bizim bir gerçeğimiz. Buna göre hareket etmek durumundayız. Kamu binalarımızı buna göre inşa ediyoruz. Vatandaşlarımızın konutlarını buna göre inşa ediyoruz.
Erzurum'un büyük bir kısmı ikinci derece deprem bölgesinde ancak birinci derece deprem kuşağında yer alan ilçeler de var. Erzurum'un güneyinde yer alan Hınıs, Karaçoban, Tekman, Çat ve Aşkale birinci kuşakta yer alıyor. Yani deprem riski en yüksek olan ilçeler bunlar. İkinci derece deprem riski olan ilçelerse Yakutiye, Palandöken, Aziziye, Karayazı, Pasinler, Horasan, Narman, Tortum, Uzundere, Olur, Oltu, Şenkaya ve Köprüköy olarak sıralanıyor. İspir ve Pazar yoluysa üçüncü derece riskli deprem bölgeleri olarak biliniyor. Birinci derece kuşakta yer alan Çat, geçtiğimiz günlerde dört nokta dokuz büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Deprem sonrası AFAD ekipleri sabaha kadar sahadaydı. Tespitlere göre hasarlı konut sayısı da yok denecek kadar azdı. Vali Okay Memiş depremden hemen sonraki sabah bölgeye gitti. İlgili kurumlarla ilçedeki kriz merkezinde toplantı yaptı.
Akşam yirmi üç otuz sırasında sırasında
Toplantı sonrası konuşan Vali Memiş, ilçedeki bütün muhtarlarla tek tek görüştüklerini söyledi.
deprem olduğundan bugüne kadar, bu zamana kadar bütün tek tek muhtarlarımızla görüştük ve Allah'a şükür olsun herhangi bir ağır hasar, hatta orta hasarlı bina, konut dahi tespit edemedik. Böyle bir ihbar da gelmedi. Hafif hasarlı yerler var. Özellikle Has köyündeki okulumuzda ve jandarma binamızda çok hafif çatlakların olduğunu gördük. Bu çatlakların da aslında iki yıl önce beş nokta üç şiddetinde olan depremde meydana gelen hafif çatlaklar olduğunu tespit ettik. Şükür olsun herhangi bir olumsuzluk, olumsuz bir durumla karşı karşıya değiliz.
Çat ilçesinde iki yıl önce meydana gelen depremde altı yüze yakın konutta hasar tespit edildiğini hatırlattı Vali Memiş.
Bildiğiniz gibi iki yıl önce olan depremde ağır hasarlar tespit etmiştik, altı yüze yakın. Bunun neredeyse yarısının e, vatandaşa teslimini e, önümüzdeki günlerde yapacağız inşallah. Diğerlerinde yapımı, e, inşaatı e, başladı. E, bir kısmında devam ediyor. İşte bu iki yıl önceki depremden sonra çelik konstrüksiyon yöntemiyle yapılan e, binalarımız var. Hiçbir e, e, bu işte dört nokta dokuz depremden sonra hiçbir olumsuz bir şeyle karşılaşılmadı o binalarda. Yani depreme çok dayanıklı olduğunu da böylece test etmiş olduk.
Vali Memiş toplantı sonrası ilçeyi gezdi.
Çok sallandın mı? Korktun mu?
Dükkanları gezen Memiş, vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, saygılar abi.
Depremi hissettiniz mi? Hanımefendi. Depremi hissettiniz mi? Korktunuz mu biraz?